Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni video ile tekrar birlikteyiz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir İstanbul manzarasının içindeyiz. Zaman zaman biliyorsunuz İstanbul'dayım. Zaman zaman biliyorsunuz ki Muğla'dayım. Yurt dışına çıkıyorum. Çok ciddi seyahat trafiğimiz var. Özellikle yaz dönemlerinde vakit buldukça da video atmaya gayret gösteriyorum. Tabii ki dosyaların yoğunluğu, arkadaşlarımızın çalışma grafiği de bunu destekliyor. Şimdi bugünkü konumuz şu. Almanya nitelikli göç yasası biliyorsunuz ki herkes için değil. Kimler için geçerli, kimler yapmalı ve ne şekilde başvurular yapılmalı? Özellikle son zamanlarda hükümetin değişmesiyle birlikte bireysel başvurularda ciddi sayıda ret alındığı ile ilgili mail alıyoruz başvuru sahiplerinden. Ancak bizim yaptığımız başvurularla ilgili şu belge eksik, bu belgeyi tamamlayın, şunu düzeltmeniz lazım, işverenden şu yazıyı da gönderin gibi biliyorsunuz ki geri dönüşler alıyoruz. Şu ana kadar 81A ikamet ön onayı yaptığımız dosyaların hiçbirinden %100'ünden başarı elde ettiğimiz ve hiçbirinden ret almadığımız bir durumumuz söz konusu. Dolayısıyla burada operasyonel anlamda herkese bir danışman üzerinden, kendisine güvendiği bir danışman üzerinden süreci yönetmesini tavsiye ederiz. Bunun dışında denklikle ilgili ciddi sorunlar var. Evet, bizlere de geliyor bu talepler. İşte lisans ve üzeri mezuniyetlerde anabin H artı ya da çapraz denklik durumları söz konusu. Korunan meslek olmadıysa eğer kişinin mesleği, korunmayan meslek grubundaysa bunları yapabilirler. Ancak lisans altında bir mesleğe sahipseniz, yani meslek lisesi, kalfalık belgesi, ön lisans diplomalarına ya da meslek yüksekokulu diplomalarından birine sahipseniz denklik yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Özellikle korunan meslek grubundaysanız, yani hukukçu, sağlıkçı ya da eğitimci gruplarından birindeyseniz mutlaka denklik yapmanız gerekiyor. KMK ZAP denklikleri burada sizi sıkıntıya düşürebilir. Bunun bilgisini şimdiden vermiş olayım. Bunun dışında Almanya'da iş sözleşmesi bulmanız demek, evet süreci biraz daha kolaylaştırır. Yani bireysel başvurularda bunu dikkate alırsak sürecinizi biraz daha kolaylaştırır. Ancak bürokratik anlamlarda eğer süreci çok iyi bilmiyorsanız bir bilene danışmanızda fayda var. Çünkü yine bize danışanlarda en büyük yaşanan sıkıntılardan bir tanesi eksik belgelerin konsolosluklara gittiği, konsoloslukların uzun süre cevap vermediği ve sonrasında da redlerle karşılaştıkları. Çünkü belli başlı meslek gruplarının belli başlı eyaletlerde farklı maaş skalaları var arkadaşlar ve hazırlanması gereken ek belgeleri söz konusu. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Demek oluyor ki burada 8 yıldır tecrübemizle 1 Mart 2020 tarihi itibariyle de nitelikli iş göçü yasasıyla ilgili tecrübemizde burada sizlere şunu anlatmam gerekir. Almanya bürokrasi ülkesi, gerçekten ciddi siyasi ve hukuki değişiklikler söz konusu olabiliyor. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Aksi halde ciddi sıkıntı çekebilirsiniz. Aylarca bekleyip olumsuz sonuçlar alabilirsiniz. Evet, Almanya biraz uzun süren bürokrasiye sahip. Yani siz başvuruyu yaptığınızda sonuçları uzun süre sonra çıkıyor.
Burada buna hepimiz zaten şahidiz. 8 yıldır olduğu gibi bugün de şahidiz. Bunu maalesef aşamıyoruz. Yani bunu kimsenin aşması mümkün değil. Biliyorsunuz son zamanlarda eski başkan işte Olaf Scholz'la fotoğraflar olan arkadaşlar bürokrasiyi aşabildiklerini söylüyorlar. Ancak kendileriyle ilgili ciddi şikayetlerin söz konusu oldu. Hatta Olaf Scholz'la ilgili de Rekabet Kurulu'na ciddi şikayetlerin gittiği, kendisini bu şekilde desteklemediği halde niçin fotoğraflarının kullanıldığı ile ilgili durumlar söz konusu. Yakın zamanda zaten bunun kokusu da çıkar. Aman dikkat edin, kendinizi sıkıntıya düşürmeyin. Çünkü hiçbir başkan, hiçbir bakan, hiçbir milletvekili bu tip süreçlerin içerisine hiçbir zaman fiziki anlamda dahil olamazlar arkadaşlar. Yani bilgi dışında bunlar kullanılıyor. Dikkat edin. Yani ben de bugün herhangi biriyle fotoğraf çektirebilirim ve koyabilirim. Bu hiçbir şekilde etik olmaz. Yani doğru değil zaten bu. Biz 8 yıldır bunu hiçbir zaman yapmadık. Yapmaya da kesinlikle düşünmüyoruz. Bundan sonraki süreçte de elimizden geldiğince herkese destek olmaya çalışacağız. Ancak bizim de bir kapasitemiz var. Yetişebileceğimiz dosya sayısı var. Yani bizden çok fazla destek almak istiyorsunuz. Çok fazla başvuru yapmaya gayret gösteriyorsunuz. Ama biz de herkese yetişemiyoruz. Sınırlı sayıda dosya kabul ediyoruz. Takdir edersiniz ki. Çünkü bu süreç gerçekten uzun süren bir süreç. Yani uzun soluklu bir süreç. Dosyasını kabul ettiğimiz arkadaşlar artık aileden birisi gibi oluyor. Herkese bundan sonraki süreçte gerçekten iyi seçim yapmalarını tavsiye ederim. Eğer kafanıza takılan herhangi bir şey olursa da bizlere yazmaktan çekinmeyin. Yakın zamanda zaten hizmet veren arkadaşlarımızla ilgili videolarını paylaşacağız. Yani şirketimizde sizlere hizmet veren arkadaşlarımızın pozisyonları ile ilgili kendilerini tanıttıkları, sizlere ne şekilde hizmet verdiklerini anlattıkları bir video geliyor. Bunu da yakın zamanda paylaşacağız. Hazırlıkları yapıldı. Dolayısıyla sormak istediğiniz her şeyi bizlere sorabilirsiniz ve hafta içi her gün mesai saatleri içerisinde bizi arayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.